Selamünaleyküm. Başladık değil mi arkadaşlar? Şimdi bugün akşam çok güzel bir oyun oynayacağız. Üç arkadaşımız bunlar mahallede oyun oynarken bu arkadaşlarımıza herkes önüne baksın, herkes önüne baksın. Sağınıza solunuza bakmak yok. Burada üçüyle de ayrı ayrı ben bakacağım bu çocuklara nazar değmiş mi? Burada tabağımızın içerisinde bozuk para var. Eğer bunlara nazar değdiyse bu bozuk para havaya fırlayacak. Eğer nazar değmediyse bir şey yok. Ben bunları okuyacağım şimdi bugün akşam. Şu kapımızı da kapatalım. Dışarıdan sesler gelmesin. Şimdi başlıyoruz. Herkes sadece direkt önüne bakacak. Ben kimin önüne gelirsem o benimle göz temasında kalacak. Başka yere bakılmayacak çocuklar. Şimdi şuradan ufak ufak dolaşmaya başlayalım. Ufak ufak dolaşmaya başlayalım. Biz de ufak ufak okumaya başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içerine bak. Gülme. Burada ciddi ciddi okuyacağız. Gülme. Sadece gözlerimin içine bakıyorsun. Gözlerimin içine bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat gözlerini. Kapat. Kapat. Bakalım bugün sana nazar değmiş mi? Birileri senin hakkında konuşmuş mu bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadece önünüze bakıyorsunuz. Başka yere bakmıyorsunuz. Bakalım kimler kimler ne yapmış. Bakalım bu para ne olacak? Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Gözlerimin içine bak. Bak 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 bak. Kapat gözlerini. Kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyoruz da önünüze bakın sadece. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat gözlerini. Kapat. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Bana bak. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Evet. Sana da nazar değmiş olabilir. Dur. Değişiyoruz. Evet. Şu anda hiçbirinize nazar değmemiş. Para yerinde duruyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan girmiş olabilir nazar. Dur. Şuradan mı acaba? Değil. Galiba buradan. O da değil. Ey nazar değen çocuklar. Değmesin size nazar. Evet, burada da yok bu nazar. Geliyoruz. Sende var mı çocuk?
Yok.
Sende nazar var mı?
Yok.
Sende nazar var mı?
Yok.
Kapat gözlerini. Bakalım para zıplayacak mı?
İnşallah İnşallah zıplar.
Bakıyorum. Şuradan girmiş olabilir mi sana nazar? Yok, burada değil. Kimin nazarı değmiş olabilir sana? Gözlerini kapat, gözlerini kapat. Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Nazar nereden değmiş sana? Şuradan mı? Değil. Yüzüme bak. Sağa sola bakma. Sağa sola bak. Gözlerimin içine iyi bak. Senin ismin ne?
Muhammed.
Senin ismin ne?
Muhammed.
Muhammed. Başka ismin var mı?
Muhammed Bilal olur mu ya ben senin?
Sadece Muhammed Bilal mi senin ismin?
Koçak soyadım.
Koçak. Senin?
Ahmet.
Ahmet. Ahmet, gündüz nasıl bir yaramazlıklar yapıyorsun? Gözümün içine bak. Gözümün içine bak. Kapatma gözlerini. Gözümün içine bak. Gözümün içine bak diyorum sen. Duymuyor musun beni? Hı? Bilal önüne dön. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Zıplamayacak ki o bu.
Zıplayacak bak, biraz sonra zıplayacak. Gözlerini kapat Ahmet.
Acaba ne
Kapat Ahmet. Bakalım burada var mı acaba? Burada da yok. Gelelim Yusuf'a. Yusuf.
Daha kaç kere?
Yusuf.
Geldim.
Bugün hiçbir şey oldu mu? Başına zarar geldi mi? Bir şeyler oldu mu? Bacakların kırıldı mı? Bir şeyler oldu mu? Çabuk söyle.
Yok, düştü sadece.
Düştün mü sadece? Evet. Belki nazar sende o zaman. Dur. Dur şu parayı bir oynatayım bakayım. Oo. Orada yok, burada yok, orada yok, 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 yok. Yerinize durun. Şşt, önünüze bak.
Tamam tamam.
Orada, burada yok. Şurada mı acaba? Şuradan mı yakaladı acaba? Yok, oradan da nazar değmemiş. Nerede acaba? Dur. Yusuf. Kursta mı nazar değdi acaba sana?
Efendim. Yok, Allah'ın elinde olmaz.
Allah'ın evinde olmaz, evet. Evet. Gelelim Bilal'e. Hiçbirinizde bu para zıplamadı. Bugün nazar mı değmedi size? Bilal.
Değmediyse bırak.
Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Kapat gözlerini. Kapat gözlerini. Açma. Kapat. Kapat.
Acaba nasıl kullanacağım?
Şu para nereden gelecek? Kapat. Gözlerini açma. Gözlerini açma. Kapat. Kapat, açma. Bugün nazar kime değmiş bakacağız.
Kesin Ahmet'e de ya.
Kapat.
Kapalı ya gözü.
Dik, dik dur. Dik dur.
Şuradan mı acaba? Buradan mı acaba? Ya bunların hiçbirine nazar değmemiş arkadaş ya.
Ya nazar değmediyse bırak bizi gidelim.
Oo, Bismillahirrahmanirrahim. Kapat gözlerini. Kapat. Buradan mı? Değil. Kapat. Kapat. Şuradan mı? Buradan da değil. Yusuf.
Efendim.
Geliyoruz. Nereden acaba? Komple kapatın gözlerinizi. Açmayın. Açma. Şuradan mı acaba? Değil. Okuyorum suyu bak, korkmayın. Şuradan mı acaba? Buradan da değil. Allah Allah. Bu olsa olsa Bilal'dedir. Bilal! Kapat gözlerini.
Asıl ne var onun?
Kapat.
Ben onu biliyorum onu.
Kapat gözlerini. Komple kapat. Kapat. Açma. Açma. Açma diyorum sana.
<laughs> Açmıyorum.
Laf dinle. Yok çocuklar, sizde nazar mazar yok. Ben bir türlü anlamadım bu işi. Nazar mazar yok. Kalk ayağa.
Altı nasıl siyah olmuş onun?
Bilmiyorum. Dur. Okuyayım size.
Aa,
Bismillah. Şimdi bana doğru dönün bakayım.
Önüne dön Musab.
fırlayacak.
Bunlara nazar mazar değmemiş. Şimdi şu tabağı tutar mısın? Şimdi hepiniz bana doğru bakın. Hepiniz bana doğru bakın. Bana bakın, orayı bırakın. Yaklaşın birbirinize. Yaklaş. Birbirinize yaklaşın. Kıpırdamayın. Bunlara gerçekten nazar değmiş. Bunların hepsi siyahlaşmış.
Ben siyahlaştım. Ne?
<laughs> Ne oldu size? Buraya gel, buraya gel, gitme. Gelin. <laughs> Buraya gel.
Bana.